Aracım takla attı. Aracım o anda eğer emniyet anda bağlı olmamış olsaydı benim orada sağ çıkmam söz konusu değil. Mehmet Toprak İşletme Müdürü olarak çalışmaktayım. Ehliyeti aldığımdan bu yana emniyet kemerini takmıyordum. Emniyet kemeri bir şeye yaramaz diyordum. Kırmızı ışıklarda ceza uygulandıktan sonra emniyet kemerini cezadan dolayı takmaya başladım. Bu vesileyle 30-40 kilometre hızla giderken yandan hızlı bir araç çarptı. Aracın takla attı. O anda eğer emniyet kemerim bağlı olmamış olsaydı benim orada sağ çıkmam söz konusu değildi. Yani emniyet kemeri gereksizdir diyordum. Yani bu nedir? Bunu bir şey olarak yapmışlar. Ne zaman ki kaza geçtikten sonra emniyet kemerinin önemini anladım. Ben bundan sonra yani evimin önünde arabayı çalıştırdığım gibi çalıştırmadan önce emniyet kemerimi takıp öyle arabayı kontağını çeviriyorum. Bütün arkadaşlarımızın takmasını tavsiye ediyorum.
Emniyet kemeriyle siz de hayata bağlanın.